Evet, e, bugünkü basın toplantımızda birkaç konuya değinmek, sizlerle paylaşmak istiyoruz. Özellikle üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. Öğrencilere, gençlere başarılar diliyorum. Tabii üniversiteyi kazanan öğrencilerin, gençlerin ve mevcut öğrencilerin çok ciddi sorunları var. Bunlardan birisi yurt sorunu, diğeri burs sorunu. Çünkü bu geçim sıkıntısı içinde, bu yoksulluk koşullarında gerçekten öğrenci olmak zor. Öğrencilerin birçoğu da zaten kendi yaşadıkları yerlerde değil, başka kentlere gidiyorlar. Bu da ayrı bir güçlük. Dolayısıyla da önümüzdeki dönem bütçesinde eğitime, özellikle de üniversite gençliğine daha fazla bir bütçenin ayrılması artık zaruret haline gelmiştir. Özellikle karşılıksız bursların mutlaka ciddi rakamda arttırılması, öğrencilerin geçimini sağlayacak bir düzeye çıkartılması büyük önem taşıyor. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz yarın yirmi altı Ağustos Malazgirt'in yıl dönümü. Bugün de kabine zaten Bitlis'te toplanıyor ve yine yarın bu kardeşlik kapısında, barış kapısında iktidar bir buluşma gerçekleştirecek. Evet, önemlidir, Malazgirt önemlidir. Malazgirt bir kardeşlik kapısıdır ama bu kapıdan bin yıla yakın bir zaman oldu geçileli. Hala bu kardeşliğin hukuku, bu kardeşliğin hukuk kültürü, hukuk anlayışı hayata geçmiş değil. Evet, kardeşlik var, bu bir duygusal bağ, bu güçlü bir bağdır. Her şeye rağmen bu bağ ayakta kalabilmiştir. Tüm Kürt düşmanlığına, tüm saldırılara, zulme rağmen bu duygusallık hala ayaktadır. Bu ülkede yirmi beş milyon Kürt yaşamaktadır. Kürt ve Türk evliliklerinde aile sayısı beş milyonu geçmiştir. Ve bu kardeşlik bu denli ayaktayken ama bunun hala bir hukuku yoktur. Bunun hukuku eşit yurttaşlık hukukudur. Eşit yurttaşlık anlayışıdır. Şimdi öyle bir zamandan geçiyoruz ki tam da bunu hayata geçirecek fırsatları yakalamak üzereyiz. O yüzden de geç kalmamalıyız. Şimdi bu adımları gerçekten güçlü bir şekilde, sahici bir şekilde atmalıyız. Nasıl mı? İşte meclis yoluyla, işte komisyon yoluyla. Burada bu hukuku var edebilecek bir olanak vardır. Güçlü bir müzakere masası vardır ama şekil şartlarını sağlamak yeterli değildir. Bunun muhtevasını güçlendirmek, içeriğini güçlendirmek ve bu yönde çalışmalar yapmak büyük önem arz etmektedir. Şimdi tam zamanıdır. Komisyon meseleyi ciddiye almalıdır. Komisyon nedenli ciddi bir iş yaptığının artık farkına varmalıdır. Esas meseleye odaklanma zamanı gelmiştir. Evet, çok çok önemli bir fonksiyonu vardır. Bunu hayata geçirebilmek için odaklanarak, atması gereken adımları atarak yol almak zorundadır. Oyalanmamalıdır. Evet, heyetler geliyor. Geçen hafta da heyetler geldi. Bu hafta da heyetler gelecek.
Sayın Numan Kurtulmuş'un açıklamasından öğrendiğimiz üzere Eylül ayının ortasına kadar heyetleri dinlemeye devam edecek. Heyetlerin dinlenmesi önemlidir. Toplumun komisyona katılımı önemlidir. Hatta komisyon da çeşitli kesimlere gidip ulaşıp görüşleri, önerileri alması gerekir. Ama komisyonun esas işi bu değildir. Bu bir alt komisyon eliyle yapılabilirdi. Ya da farklı bir komisyonu hayata geçirerek bu süreç ilerletilebilirdi. Komisyonun esas yapması gereken iş bu dönemin ihtiyaç duyulan hukuki düzenlemelerini bir an önce hayata geçirecek olan taslakları hazırlamaktır. Bu taslakları hazırlamak için de özverili, özenli bir çalışmaya ihtiyaç var. Oysa ne yapıyor komisyon? Geçen hafta da gördük. E, bu heyetleri dinleme süreciyle e, vakit kaybediyor diyebiliriz. Geçen haftaya dair de özellikle altını çizmek istediğimiz bir konu, barış annelerinin buraya gelmesi ve Kürtçe konuşma taleplerinin karşılanmamış olmasıdır. Bakın, meclis bu ayıbı uzun yıllardır tekrarlıyor. Genel kurulda iki cümle Türk Kürtçe'ye tahammül edemeyen bir meclis anlayışı var. Evet, meclisin çalışma resmi dili Türkçedir ama insanlar kendini zaman zaman farklı dillerde ifade edebilir, Kürtçe'de de ifade edebilir. Toplumumuzun gerçekliği budur. Biraz önce söyledim, bu ülkede yirmi beş milyon Kürt yaşıyor ve giderek sayıları artan çok sayıda aile aslında çok dilli bir hayatı sürdürüyor. Hem Kürtçe ile hem Türkçe ile. Bu bizim ülkemizin gerçekliğidir. Dolayısıyla Kürtçeyi yok sayarak Kürtçe'ye yönelik bu tür uygulamalar aslında büyük bir ayıptır. Bu ayıba son vermek gerekiyor. Sayın Meclis Başkanı'na da bu konuda çağrı yapıyoruz. Meclis bu ayıbından bir an önce geri dönmelidir. Artık bu toplum gerçekliğine vakıf olan bir meclis işleyişine ihtiyacımız var. Bakın, bu komisyonun en önemli işlevi nedir? Kürt meselesinin demokratik çözümüne olanak sağlayacak adımlar atmaktır. Çünkü biliyoruz ki bu demokratik çözüm dediğimiz mesele, Kürt meselesinin demokratik çözümü dediğimiz mesele Türkiye'nin demokratikleşme meselesidir. Barış meselesidir. Hem Türkiye'nin hem Orta Doğu'nun barış meselesidir. Toplumsal barış meselesidir. Bu kadar önemli bir noktada şunu da çok iyi bilmek gerekir. Kürt meselesi dediğiniz meselenin çok önemli bir ayağı Kürtçedir. Yani Kürt meselesi aynı zamanda bir Kürtçe meselesidir. Dolayısıyla burada artık samimi, düzgün bir yerden yaklaşıp Kürtçe'ye yönelik bu nefret söyleminden ve bu ayrımcı yaklaşımlardan bir an önce kurtulmak gerekiyor. Komisyona dair bir noktanın daha altını çizmek istiyorum.
Komisyon çalışmalarını bu söylediğimiz minvalde yürütebilmesi için Sayın Öcalan'la mutlaka görüşmesi gerekiyor. Hem de bir kere değil, düzenli görüşmesi gerekiyor. Bunun yolunun, yönteminin bir an önce bulunması gerekiyor. Komisyon bu konuyu görmezden gelemez. Bu konu önemli bir konudur. Çünkü meselenin asli muhatabı Sayın Öcalan'dır. Meseleyi ortaya koyan, meseleye çözüm yolu gösteren ve bugün bu komisyonun oluşmasının en temel nedeni buyken Sayın Öcalan'la görüşmeyen bir komisyonun e, yol alması da çok mümkün olamaz. O yüzden bir an önce bu görüşmenin gerçekleşmesi gerekiyor. E, böyle bir görüşme inanın hem komisyon çalışmalarını hem diğer alanlarda birçok sorunun aşılması konusunda ön açıcı olacaktır. Ee, burada e, herkesin üzerine düşen görev e, bu yolun bulunmasına katkı sunmak olmalıdır. Değerli basın emekçileri, Gazze'de insanlık dramı devam ediyor, katliamlar, soykırımlar devam ediyor. Çok ciddi bir gıda sorunu var, kıtlık sorunu var. İnsani ve siyasi çözümün bir an önce üretilmesi, özellikle bu kıtlıkla orada yaşayan milyonlarca insanın açlıkla olan bu sorunun giderilmesi konusunda bütün ülkelere, Birleşmiş Milletler'e sorumluluk düşmekte, bize de sorumluluk düşmekte. İnsani koridorun açılması için üzerimize düşeni mutlaka yapmalıyız. Yoksa buraya gelip birbirimize propaganda yapmak, aynı şeyi birbirimize anlatmak çözüm değil. Tabii ki bunu yapıyoruz, yaptık, defalarca kınadık. Önemli olan çözüm üretmektir. Çözümün birinci ayağı da bu insani koridorun açılmasını sağlayacak adımları atmaktır. Gazze'deki bu meselenin de temel nedeni aslında bir yerde Orta Doğu'da yaşanan bütün sorunların temel nedeni burada Kürt ve Filistin halklarının sorunlarının çözümsüz kalmasıdır. O yüzden komisyon bu konuya eğilirken şunu çok iyi bilmelidir ki bu komisyon Kürt meselesinin demokratik çözümüne katkı sunduğu ölçüde Filistin sorununun çözümüne de katkı sunuyordur. Orta Doğu halklarının içinde yaşadığı bu girdaptan kurtulmaları için de katkı sunuyordur. İşte tam da bu perspektife sahip olarak bu komisyon çalışmalarını yürütmeli. Orta Doğu'daki bu katliamlara, soykırımlara, açlığa, kıtlığa yönelik bir çözüm arıyorsa eğer e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kürt meselesinin çözümünün bu yolu açtığını asla unutmamalıdır. Değerli basın emekçileri, Orta Doğu demişken tabii bizim için bizi birinci elden ilgilendiren en önemli sorunlardan biri kuşkusuz Suriye sorunu. Suriye'nin demokratik bir çözüme kavuşması elzemdir. Suriye'nin demokratik bir çözüme kavuşmasının yolu Rojava hakikatini doğru teşhis etmekten geçer. Bugün Kuzeydoğu Suriye'de gerçekten istikrarlı bir yönetim var ve bu istikrar Suriye'yi istikrarsızlaştıran bütün saldırılara karşı belki de en önemli e, adrestir. Evet, Suriye Merkezi hükümeti geçmiş Baas rejiminin hastalıklarını adeta yeniden yapılandırmaya çalışıyor. Tekçi bir anlayışla yol almak mümkün değildir. Öyle olsaydı Suriye bu durumda olmazdı. Bu tekçiliğe son vermenin yolu ademi merkeziyetçi bir anlayışla Suriye'yi demokratikleştirecek çözümler üretmektedir. Şimdi ne zaman ademi merkeziyetçi anlayışlardan söz etsek herkes inanılmaz bir tepki gösteriyor. Siyaset inanılmaz bir tepki gösteriyor. Oysa şunu çok iyi bilmeliyiz ki ademi merkeziyetçilik demokrasinin bugün dünyada demokrasinin en önemli beslendiği alandır. Yerel demokrasileri güçlendirmek zorundayız. Güçlü yerel demokrasiler bir ülkenin demokrasisini var edebilecek, inşa edebilecek en önemli dinamiklerdir. Ülkemizde de bunun sorunlarını yaşıyoruz. İşte bugün bu ülkede hala on üç tane kayyum var. Kayyumların ne yaptığı ortada, işte Van'da ortada. iki yüz yirmi üç işçiyi işten attı. Van'ın belediyesinin borcu artmaya devam ediyor. İşte Mardin ortada, Siirt ortada, Batman ortada, İstanbul Şişli ortada ve kayyum rejimi aslında bir ülkenin demokratikleşmesi yönündeki en büyük engeldir. C H P'li belediyelere yapılan operasyonlar, altını çizdik. Bir barış sürecini ancak böyle sabote edebilirsiniz, buna son verin. Sabote etmeyin. Tam tersine barış sürecini ne güçlendirecekse oradan yol alın dedik. Maalesef hala bu operasyonlar yargı marifetiyle, taraflı, bağımlı bir yargı marifetiyle sürmeye devam ediyor. Aynı şeyi Rojava'ya dönüp baktığımızda da görüyoruz. Rojava'yı istikrarsızlaştırmak için ekonomik yaptırımlar yok, oradaki siyasi manevralar, bu akıldan kurtulmak lazım. Barış aklıyla, demokrasi aklıyla hem ülkemize bakmak hem Orta Doğu'ya bakmak gerekiyor. Rojava'da barıştan bahsetmediğiniz sürece Türkiye'deki barışın aslında sakatlanacağını unutmamak gerekiyor. O Malazgirt'e gidiyorsanız o kapının açıldığında aslında Rojava'nın kapısının da açıldığını bilmeniz gerekiyor. Ve bu bütünlükle, bu anlayışla, bu samimiyetle bölgeye bakmak aslında en önemli meselemizdir. Değerli basın emekçileri, son olarak ekonomiye değinmek istiyorum. Evet, ekonomik şiddet devam ediyor. Her yönüyle yoksulluk devam ediyor. Komisyon bunun da farkında olmalı. Kürt meselesinin çözümü bugünkü ekonomik sorunların çözümüne de katkı sağlayacak niteliktedir. Bakın, Cumhurbaşkanı bile iki trilyon doların bu meseleye harcandığını söyledi. Kaldı ki uluslararası kuruluşların açıklamalarında bu rakam dört trilyon dolara kadar gidiyor.
Bu sadece savaşa giden kaynak. Bir de bu düzenin, yani Kürt düşmanlığına, düşmanlığına bağlı biçimlenmiş düzenin yaratmış olduğu bir rant düzeni var. Otoriter rejimden beslenen bir talan düzeni var. Tüm bunların sonlanabilmesinin yolu tabii ki demokrasi, tabii ki barış. İşte bu anlayışla ekonomiye de yaklaşmak gerekiyor. Komisyonun böyle bir sorumluluğu da var. Bunun da altını çizmek istiyorum. Eğer bunları ıskalarsak, bugün dönüp baktığımızda bu yoksulluğun, bu acımasızlığın, bu şiddetin de devam edeceğini görmek çok zor olmasa gerekiyor. Değerli basın emekçileri, kur korumalı mevduat sona erdiği açıklandı. Bugüne kadar yüz kırk milyar dolarlık mevduat oluşmuş. Bunun ekonomiye maliyeti altmış milyar dolar. Asgari ücrete ara zam yapmamak için bin dereden su getiren Şimşek altmış milyar dolar servet sahiplerini primlemiş. Düşünebiliyor musunuz? Emekçinin hakkı, yoksulun hakkı servet sahiplerine aktarılmış. Hala on bir milyar dolar Merkez Bankası'nda borç gözüküyor. Yani on bir milyar dolarlık bir servet transferi daha devam edecek. Şimdi bütün bunları alt karşımıza ne çıkıyor? Karşımıza şu çıkıyor. Türkiye'de ciddi bir gelir ve servet dağılımı adaletsizliği var. Yoksuldan alıyor, zengine veriyor. Ülkenin yüzde seksenden fazlası yoksulken yüzde birlik, hadi bilemediniz yüzde onluk bir kesimin refahı için yoksulların üzerine enflasyonla ve vergiyle çökmeye devam ediliyor. Ülkede yoksulluk sınırı doksan bin liraya ulaşmış durumdadır. Açlık sınırı otuz bin liraya varmış durumdadır. Varın siz şimdi ücretlere bakın. Asgari ücret yirmi iki bin lira. En düşük emekli maaşı on altı bin lira. otuz bin lira açlık sınırının olduğu yerde ülkedeki ücretlerin düzeyi bu. Ve şu anda memurlar için toplu iş görüşmeleri devam ediyor. Heyet dün toplandı, bir karar alamadı. Herhalde Bitlis'te Cumhurbaşkanı'ndan gelecek talimatı bekliyor hakem heyeti. Bakanlığın önerdiği rakam yüzde on bir. Enflasyon resmi rakamlarda bile yüzde otuz üç. Aslında ENAG'a göre yüzde altmış altı. Şimdi bu denli adaletsizliğin olduğu yerde Sayın Şimşek çıkıyor, diyor ki programımız başarılıdır. İki sene geçmiş, hiçbir başarı ortada yok. Dezenflasyon programının yegane beslendiği kaynak yoksullar, emekçiler ve onların üzerindeki işte bu yüktür. Değerli basın emekçileri, bir noktaya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Vergi adaletsizliği. Bir ülkede vergi adaletsizliği varsa zaten o ülkede adaleti tesis etmek çok güçtür.
Son bir yılda gelir vergisi yüzde doksan beş artmış. Gelir vergisinin en büyük yüklenicileri ücretlilerdir. Yani ücretlilerin üzerindeki vergi yükü enflasyonun üç katı artmış. Siz enflasyon nedeniyle zaten satın alma gücü eriyen ücretlerin üzerine bir de üç kat vergi yükü koymuşsunuz artış olarak. Peki kurumlar vergisi ne kadar artmış? yüzde on dört. Yani servet sahiplerinin üzerine bir de enflasyon rantı üzerinden kaynak aktarmışsınız. Servet sahipleri paraya para katmaya devam etmişler. Şimdi bu gerçeklik ortadayken memurlara yüzde on bir ilk altı ay için, yüzde yedi ikinci altı ay için, iki bin yirmi yedide yüzde dört, yüzde dört zam öneriyorsunuz. Neden? Çünkü enflasyon düşecekmiş. E geçen sene de düşecek diyordunuz. Düşmedi, mağduriyet arttı. Bu enflasyon programı bu anlayışla tutmaz. O yüzden de diyoruz ki hakem heyetinin değişmesi gerekir. Nasıl futbolda hani hakemlerin bu denli taraflı yönetimi üzerine yabancı hakem geldi. Biz de diyoruz ki buraya bir yabancı hakem heyeti gerekir. Cumhurbaşkanı'na bağımlı bir heyetle memurların bu dönem sıkıntılarını aşmak mümkün değildir diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı yanıtlayayım.
Efendim, İmralı heyetinin bu hafta içerisinde yeniden adaya gidebileceği ifade ediliyor. Tarih netleşti mi acaba?
Ee, bu hafta içinde heyetimizin adaya gitme olasılığı çok yüksektir. Büyük olasılıkla da gidecektir. Ama günü henüz belli değil.
Hangi konular efendim değerlendirilecek?
Ee,
Tecrit sorunuyla ilgili bir çalışma var. E, DEM Parti çalışmalarını sürdürüyor.
heyetimiz, e, evet, heyetimiz gelişmelerin bilgilerini aktaracaktır Sayın Öcalan'a. Sayın Öcalan'ın da e, heyetimiz e, bütün e, gelişmeleri Sayın Öcalan'a aktaracaktır. Çünkü yaklaşık bir aydır heyetimiz adaya gidemedi. E, bu bir ay içinde olan, gelişen bütün e, gelişmeleri kendilerine aktaracaklardır. Kendilerinin de değerlendirmelerini alıp e, dolayısıyla döneceklerdir. Beklentimiz bu yönde.